Gelmiş geçmiş en büyük crossover projesiyle karşı karşıyayız. Günümüzde bir hayli popüler olan ve bin dokuz yüz seksen dörtte Karate Kid film serisiyle başlayan Cobra Kai dizisinin iki bin onda izlediğimiz Jackie Chan ve Jaden Smith'in başrolde olduğu Karate Kid projesiyle birleşmesi. Evet, bayağı bir uzun bir cümle oldu, kusura bakmayın. Gerçekten hem günümüzün hem de eski izleyicileri bayağı heyecanlandıracak bir olay. Peki bu filmde bizi neler bekliyor? Hadi ben sana bu yeni çıkacak olan Karate Kid Legends filminden bahsederken sen de o sırada kanala abone olup video like atarak bana destek olabilirsin. Bu beni çok mutlu eder. Hadi başlayalım. Öncelikle filmimizin geçtiği zaman dilimi iki bin on yılında çıkan Karate Kid filminden sonrasını ve Cobra Kai dizisinden öncesini ele alıyor. Biliyorsunuz ki Cobra Kai dizisi geçen ay final yaptı. İyisiyle kötüsüyle altı sezon boyunca karakter gelişiminin ön planda olduğu bol aksiyonlu bir yapım izledik. Daha geçen hafta dizi bittikten sonra acaba evrenler birleşse nasıl olurdu ve keşke dizide Jaden'ı görseydik diye düşünürken bugün bu yapımla karşı karşıyayız. Film otuz Mayıs iki bin yirmi beşte vizyona girmesi planlanıyor. Gerçekten çok az bir süre kalmış ve fragmanın yayınlanması an meselesi. Ancak fragmandan önce Karate Kid Legends hakkında yayınlanan üç yeni görseli inceleyeceğiz. İlk görüntüde Ralph Macchio ve Jackie Chan'in yanı sıra yeni Karate Kid yıldızı Ben Wang yer alıyor. Ralph ve Jackie Chan'ı aynı karede görmek gerçekten çok çılgınca. Ve bu arada Cobra Kai evreni için bir güç sıralaması videosu yapmamı isterseniz bunu yorumlarda belirtmeniz benim için yeterli. Hadi videomuza devam edelim. Ben şu an bu videoyu editlerken <laughs> fragman çıktı. <laughs> İnanmıyorum şu an. Aa, nasıl oldu bu şimdi? <laughs> O kadar heyecanlandım ki şu an hani tam kendime sandviç hazırlarken stok görsel bakıyordum, bir baktım fragman çıkmış. Şu an video fragman tepkisine dönecek. Direkt hani gördüğüm gibi şey yaptım. Aşkım dur. Bu arada yemek yiyorum, kusura bakmayın, hani inanılmaz açım çünkü.
Our traditions are rooted in history. Kung Fu,
Çünkü söylemiştim videoda.
karate. The tree grows strong.
Aa, dur.
You knew Mister Miyagi?
I did not come looking for Sensei Miyagi. I came looking for you.
Evet, otuz Mayıs'ta geliyor.
In life, you have only one question. Is it worth fighting for it or not? Lee means to me
Ya sinematiğe bayıldım.
what you meant to Sensei Miyagi.
I'm doing this for all of us. Whatever it takes. Two branches, one tree.
Ya ben sadece fotoğrafları incelerken ne ben ne biz ne izledik? Of. Şu an video kurgusu kafamda piç oldu. <laughs> Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani göreceğimiz. Zaten ben size söylemiştim. Hem karate hem de kung fu'nun birleşimi dövüşü de göreceğiz. Ancak ben bu kadar fazla dövüş sahnesi beklemiyordum ve inanılmaz ötesi olmuş. Yani baksanıza sizinle fotoğraf inceleme diye çıktık. Fragman incelemeye kadar geldik. Gerçekten beklentimin de çok üstünde bir yapım olmuş. Hani ya şu ana kadar <laughs> belki gördüğünüz en doğal videom olabilir bu. Beklentimin kat ve kat çok üstüne video olmuş. Güzel olmuş mu? Çak bir tane. Aferin. Tamam, vereceğim bir tane daha. Yani diyeceğim şey şu. Belki de şu an kadar gelmiş geçmiş en, en iyi Karate Kid yapımı filmi görmüş olabiliriz. Zaten Jaden Smith'in son hallerinden dolayı adam çok bitik olmuş ya. O yüzden evet, Karate Kid filmini seviyorum, o filmi ama <laughs> ya bir dur, video, video çekiyorum aşkım, tamam. Söz vereceğim. Sabotaja uğradım. Ha, çok daha fazla uzatmadan şunu söylemem lazım. İnanılmaz bir film bizi bekliyor. Film hakkında daha detaylı sadece şunu söyleyebilirim. İnanılmaz bir proje bizi bekliyor. Ve fragman hakkında daha detaylı video çekmemi isterseniz de videoyu atacağınız like'tan bunu anlarım. Tamam, söz veriyorum, <laughs> vereceğim, dur. Ben hemen şunları bitireyim. Videonun kurgusuna geçeceğim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Biraz spontane bir video oldu, kusura bakmayın. O yüzden şimdi hemen bu videonun kurgusunu bitirip yorumlarda sizinle görüşmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tamam, tamam. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.